Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ee, bence eril dişil anlık enerjileri merak ediyorsunuz diye hissettim ve bugün şöyle bir e, tarot kartlarıyla eril ve dişilde durumlar nasıl, duygular, düşünceler, e, enerjiler nasıl, değişmiş mi, değişmemiş mi, ne durumda bir bakalım istedim. E, tabii ki okumalarımız kolektif bir açılım, bunu unutmuyoruz. Kendimize uyumlananları alıyoruz, uyumlanmadıklarımızı da serbest bırakıyoruz. Evrene akıp gidiyor. Evet, o zaman herkes hazırsa siz de içinizden niyetinizi alabilirsiniz. Bunun için iki deste kullanacağım bugün. Ama tabii ki de gerek duyarsam farklı desteler de e, kullanabilirim. O zaman herkes hazırsa başlayalım. Öncelikle e, anlık enerjiler için e, birer kart çekeceğim. E, kolektifteki eril ve dişil enerji için niyet ediyorum. E, zamansız bir zamana niyet ediyorum. Kim ne zaman karşılaşırsa o zaman uyumlansın, o zaman alması gereken mesajı alsın. E, kolektifteki eril ve dişil şu an birbirlerine karşı ne hissediyorlar? Ne düşünüyorlar? Birbirlerine karşı enerji durumları, duygu durumları nedir? Evet, eril enerji için, dişil enerji için gelsin. Evet, şimdi diğer kartları da açtıktan sonra e, yorumlayacağım bu kartları da anlık enerjilerde. Evet, eril enerjiyle başlayalım. Evet, kolektifteki eril enerji, e, dişil enerjiyle ilgili ne hissediyor? Ne düşünüyor? Hali, ruh durumu, enerji akışı nedir şu an dişil enerjiyle ilgili? E, kolektifteki eril enerjinin dişil enerjiyle ilgili duygu durumu, düşüncesi, hali, ruh durumu nedir? Evet, ilk sıra yine düşüncesi olsun. Ne düşünüyor eril enerji, e, dişil enerjiyle ilgili? Andaki baskın enerjisi nedir şu an? Yani şu anki durumu.
Evet, kalbinde ne var, ne hissediyor dişil enerjiyle ilgili? Evet, alt sıra tam gözükmüyor ama kamerayı getireceğim okuma yaparken. Bu arada ışığı mı değişti? Heh, böyle daha iyi. Evet, şimdi dişil enerji için niyet alıyorum. Kolektifteki dişil enerji, eril enerjiyle ilgili ne hissediyor, ne düşünüyor onunla ilgili? Hali, ruh durumu nedir? Evet, dişil enerjinin eril enerjiyle ilgili düşüncesi, andaki durumu ve hisleri nedir? Evet, şimdi şöyle kartları biraz öne almaya çalışacağım. Şöyle mumu biraz geriye alalım. Yani hepsini aynı anda görün diye aslında. Evet, ortak enerji için de bir kart çekeceğim. Yine tarot destesinden ama farklı bir e, desteden çekeceğim. E, kolektifteki eril ve dişil enerjinin mevcut ilişki durumu nedir şu an? Kolektifteki eril ve dişil enerjinin mevcut ilişki durumu nedir? Ortak enerjileri nedir?
Evet, o zaman hazırsak kartları açalım. Hatta şöyle enerji kartlarından başlayayım. Evet, e, eril enerjide yanılsama kartı geldi. Hepsini açtıktan sonra ya da yorumlayayım. Evet, kartları ters düz açtım bu sefer. Bazen sadece düz olduğunda da tabii yorumlayabiliriz ama, e, bazen daha net görebilmek için ben böyle de okumayı tercih ediyorum. Evet, öncelikle ortak enerjiden, e, bahsetmek istiyorum. Burada ortak enerji ters kupa onlusu geldi. E, ters kupa onlusu nedir aslında? E, burada tam olarak belki duygular paylaşılmıyor, bir dengesizlik var, e, ilişki durumunda. Tam olarak duyguların birbir, yani karşılıklı, e, duyguların birbirine akmadığı bir enerji var diyebiliriz aslında. E, ters kupa onlusunda, evet, kupa onlusu zaten düz geldiğinde aslında tamamen, tamamen yani, e, mutluluk, tamamlanma, huzur gibi anlamlara geliyor. Ama ters olduğunda ne yapıyor? E, ayrılık, yani bu çift arasında bir ayrılık olmuş olabilir ya da bir ilişkide bir düzensizlik olmuş olabilir. E, ya da çiftler birbirini anlamıyor da olabilir. Şimdi anlık enerjilere baktığımda öncelikle e, bir kere eril enerji bir yanılsama içerisinde dişil enerjiyle ilgili gerçekleri göremiyor. Yani diyor ki burada gerçeklerin sudaki yansımasını hakikat zannetme. Olanı olduğu gibi göremiyor diyor. Yani bazı gerçekleri, yani dişil enerjideki aslında gerçek enerjiyi, gerçeği göremediği, yanıldığı bir enerji halinde. Peki dişil enerjiye baktığımızda, e, dişil enerji de, e, gurur yaptığı, kendisini geri çektiği bir enerji içerisinde, e, diyebilirim. Şimdi anlık enerjiler böyle. E, Kartlara baktığımızda ayrıntılı olarak e, şimdi ne düşünüyor diye baktığımızda bir kere e, eril enerji, dişil enerji ile ilgili aslında başarısız olduğu, kendini ifade edemediği, kanıtlayamadığı bazı durumlar olabilir. Burada tılsım onlusu aslında da eril enerji, e, dişil enerji ile ilgili sağlam bir, e, temelleri sağlam olan, e, doğru, dengede olan bir e, ilişki kurmak istemiş. Hani dengede olsun, sağlam olsun, hani adaletli olsun. E, bununla ilgili bazı başarısızlıkları olabilir. E, eril enerjinin bunu tam sağlayamamış olabilir. Peki dişil enerjiye baktığımızda, dişil enerjiye e, baktığımızda dişil enerjinin kafası net değil. Yani diyor ki ben bu ilişki için çabalamalı mıyım? Geçmişi de bırakamıyorum aslında. Bakın burada kupa altılısı ters geldi. Evet, hala bir özlem var ama e, geçmişten de kopamadığı bir enerji var. E, hem çabalamak istiyor dişil enerji bu ilişkiyle ilgili. Burada da zaten gurur kartı geldi. Aslında gurur yapıyor. Ne yöne gideceğini de bilemiyor kendi içerisinde. Yani hem özlüyorum hem unutamıyorum hem de e, çabalamalı mıyım dediği bir e, enerji halinde diyebilirim. Evet, burada e, şimdiki yani şu anki zaten kartlar aynı zamanda da yakın geçmişten hani yakın geleceğe doğru giden, hani olası yakın geleceğe doğru da e, kartlar e, gider. Evet, şimdi e, eril enerji kupa sekizlisi, eril enerji de merkezde geldi. Kupa sekizlisinde de şöyle nedir normalde e, emeklerini bırakıp aslında uzaklaşmak ister değil mi normal, ama burada gidemiyor. Eril enerji de gidemiyor, yani bu ilişkiden aslında kopamama durumu iki taraf içerisinde de var. Yani iki taraf içinde var. Ne düşünüyor dediğimizde kendini de aslında başarısız hissediyor. Burada ters tılsım e, dokuzlusu, sağlam bir birliktelik kurmak isterken sanki tam hakkaniyetli doğru bir şeyleri de aslında yapamıyorum dediği bir enerji de e, burada var. Ya da yakın geçmişte böyle bir durum e, yaşanmış olabilir. Ya da dişil enerjiyle tam bir dengeyi sağlayamıyoruz diyor. Burada eril enerji e, gitmek istiyorum ama bütün emeklerimi de her şeyi bırakıp gidemiyorum. Önümü de göremiyorum şu anda. Bakın burada değnek üçlüsü e, düz gelseydi derdim ki yani e, bu kişi bir plan yapıyor ve bu planları da hani uzun vadede bir başarı elde edecek diyebilirdim. Ama burada e, eril enerji hem geçmişten kopamıyor hem de bir şeylerle ilgili yolunu çizip e, bir başarı e, başarıya ulaşamıyor şu anda.
E, burada tılsım üçlüsü de e, ters gelmiş. Peki dişil enerjinin anlık enerjilerine e, baktığımızda, ya dişil enerji şöyle aslında. E, dişil enerji yorulmuş bu ilişkide. Bir şeylerden umduğunu bulamamaktan, yani umut ettiklerini bulamamaktan bir, bir kere hani eril enerjinin verdiği şeyler ona yetmemiş. Yani memnun etmemiş dişil enerjiyi. O yüzden de burada artık kendini koruma moduna almış. Diyor ki duygularımı ikinci plana alacağım. Ben artık mantığımla hareket edeceğim. Çünkü duygularımı gösterdiğimde yoruluyorum. Bu ilişki bana zarar veriyor. Mum da hiç evet gözükmüyor. Şöyle kenarıya da alabiliriz. Evet, bu ilişki bana zarar veriyor, veriyor. Yoruluyorum. Artık daha temkinli davranacağım. Ee, daha risk almadan ilerleyeceğim. Daha mantık odaklı davranacağım diyor dişil enerji. Çünkü üzülmek istemiyor. Hayal kırıklığına uğramak istemiyorum diyor eril enerjiyle ilgili. O yüzden de gurur yapıyor olabilir. Biraz daha geri çekilme e, enerjisi veriyor olabilir. E, kalben ne hissediyor dediğimizde burada e, mahkeme kartı düz geldiğinde hani bir şeylerin farkına varacak deriz. Yani gerçeklerle yüzleşecek, farkına varacak ama bu kişi gerçeklerin, eril enerji biraz gerçeklerin, biraz değil bayağı gerçeklerin farkına varamıyor. Burada da aynı kart geldi aslında. Diyor ki bazı gerçeklerin sudaki yansımasını hakikat zannetme. Yani bu kişi olanı olduğu gibi göremiyor bir kere. Yani bu farkındalığı düşük. Henüz e, kalben de olsa bir şeyleri doğru yorumlayıp bunlarla, gerçeklerle yüzleşme yetisi zayıf diyebilirim aslında. Yani mahkeme kartı ile birlikte. Dolayısıyla da burada e, üzülüyor. Sanki pişmanlık enerjisi yaşıyor, üzülüyor. Ama yine de dişil enerjiye sıcak duyguları var mı? Var. İletişim tekrar kurmak istiyor mu? Evet, e, kurmak istediği bir e, enerji hali var eril enerjinin. Evet, burada dediğimiz gibi yani mahkeme kartının ters gelmesi, e, gerçeği görememek, kendini, e, kendini böyle bir şeyin içine hapsetmek gibi, o olanı algılayamama durumu var burada. Dolayısıyla bundan dolayı da hep olumsuz yanları görüp üzülüyor. Yani olumsuz bir şeylerin, bu ilişkinin de belki olumsuz tarafını görüp üzülüyor ve dolayısıyla tam mutluluk, tam onay sağlanmıyor çift arasında şu anda.
E, peki değnek ası, değnek beşlisi ve asılan adam kartı burada ters gelmiş. E, dişil enerjide. Dişil enerji, enerji şöyle aslında, ben artık üzülmemek için mantıklı davranmayı seçiyorum. Evet, geçmişi de özlüyorum, çabalamalı mıyım diye düşünüyor ama kendimi de korumam lazım artık diyor. Çünkü bu e, belirsiz durumlar ya da karşı tarafın onun istediği gibi olmayışı onu üzüyor ve burada kendini korumaya almış bir modda. O yüzden şu an bir hamle yapmak yok e, dişil enerjide. Yani e, burada değnek ası, değnek e, beşlisi. Yani değnek ası e, normalde bir harekete geçmek değil mi yani? Bir hamle yapmak enerjisi, potansiyellerin açık olması ama e, burada, burada bir harekete geçme durumu yok. Yani cesaret edememek var. Yani cesaretli değil ya da öyle olmayı da tercih ediyor. Yani burada bir cesaret edemiyor artık dişil enerji. İleri, ileriyi göremiyor çünkü e, eril enerjiyle ilgili. E, değnek beşlisi aslında bize kaos enerjilerini anlatır. İşteki sıkıntılardan da bahseder, uyuşmazlıktan, anlaşmazlıklardan. E, burada yine içinde kişinin e, gereksiz rekabet, gereksiz hırslar da olabilir burada. E, bazı şeylerin tabii askıya alınması da e, hala devam etmiş oluyor. Asılan adam enerjisiyle. E, burada aslında e, dişil enerji de gerçeği görmeyi reddediyor. Neden? Aslında karşı tarafa duygusu yok değil. Yani hem geçmişi bırakamıyor, onun da var ama duygularına set çekmeyi e, tercih ediyor burada. E, belki ego yapıyor olabilir. Burada zaten gururlu oldu. Dişil enerjinin burada e, fazla gurur yapmamasını söylüyor aslında sistem. Çünkü hem karşı tarafta tıkanıklık var hem de dişil enerji böyle bir tıkanıklık yaratırsa e, bu çiftin bir araya gelmesi zor olur. Dolayısıyla enerjileri biraz yumuşatmak lazım. Şimdi onunla ilgili de e, kart çekeceğim. Dişil enerji açısından e, nokta destesinden yine birer mesaj çekebiliriz. Evet, son olarak e, nokta destesinden anlık enerji için mesaj çekeceğim. Bu ilişkide hem iki taraf için de e, çekebilirim mesajı.
Ee, evet, kolektifteki eril ve dişil enerjinin bu ilişki sürecinde sistemden alması gereken mesaj nedir? Kolektifteki eril ve dişil enerji için sistem ne söylüyor? Kolektifteki eril ve dişil enerjinin sistemden alması gereken mesaj nedir? Evet, biraz fazla karıştırdık. Eril enerji için gelsin, dişil enerji için gelsin. Bakalım, evet, eril enerjide bir değişim, dönüşüm diyor. Aslında değil mi? Neydi? Gerçekleri tam anlamıyla göremiyordu. Ona diyor ki kendini, e, düşüncelerini değiştirirsen değişime izin ver diyor yani. Değişime izin ver. Düşüncelerini değiştirirsen hayatına da, hayatın da değişir. Şimdi yeni kendinle tanışma zamanı dedi. Belki bir değişim dönüşüm aşamasında olabilir. Ona vermek istediği mesaj bu. Peki dişil enerjiye, e, evet, dişil enerjiye de dedi ki esaret zincirlerinden kurtul. Şu an çok böyle mantık odaklı, duygularına böyle set çekmiş bir halde. Ama bu da ona böyle bir esaret, e, kendini çok da sıkıştırma aslında. E, yaşama katılma cesaretini gösterme fırsatı yakalayacağın bir davet ya da teklif almak dedi. Evet, burada mesajlar böyleydi. Aslında eril ve dişil kartlardan da konuşturma mesajları çekmek istiyorum size. Bir dakika kartlarımı bulursam. Evet, eril için desteği buldum. Hemen Kozmik Bilinç Okulu'nun destesi. Hemen dişil enerjide destesini alıp geliyorum. Evet, bunlar şu an aklıma geldiği için hazırda bulundurmadım. Evet, şimdi zaten çok da zorlanmadık desteği bulurken. Şimdi eril ve dişil enerji için e, konuşturma kartları çekeceğim e, sizler için. Bazen sevenler var yani eril dişil. Ben de seviyorum yani <laughs> herkes kartlarla uğraşmak zaten e, beni de aynı zamanda mutlu ediyor. Evet, şimdi eril ve dişil enerji için niyet alacağız. E, siyah kartlar eril enerji ve dişil enerji için de bu e, sarı kartlar. E, kolektifteki eril enerji, dişil enerjiye bir şey söylemek istese ona ne söylemek isterdi? Kolektifteki eril enerji, dişil enerjiye bir şey söylemek istese ona ne söylemek isterdi?
Evet, eril enerji için birer kart çekeceğim. Çünkü en güçlü mesaj aslında ilk kartta geliyor. O yüzden enerjileri çok karıştırmak istemiyorum. Evet, kolektifteki dişil enerji, eril, e, kolektifteki dişil enerji, eril enerjiye bir şey söylemek istese ona ne söylemek isterdi? Evet, birer kartımız da geldi. Evet, bakalım eril enerji ne söyledi? Senin yanındayım ya daha ne istiyorsun dedi. Benden sürekli ilgi ve sevgi beklemek yerine sevgimi anlamak için kelimelerime değil davranışlarıma odaklanmalısın dedi. Ee, bir değişim dönüşüm enerjisi içerisinde zaten ee, bir şeyleri karşı tarafın göremediğini düşünüyor nedense. Dişil enerji ne diyor peki? Sen bilirsin diyor. Dişil enerji evet bir yorulmuş modda. Çünkü açılımda da bakın böyleydi. Ee, eril enerji sanki bir şeyler yaptığını sanıyor ama dişil enerjiye zaten ne demiştim açılımda? Dişil enerji eril enerjinin ona yaptıklarından memnuniyetsiz, yani yeterli bulmuyor. Belki sık aramıyor, belki sık iletişim kurmuyor. Hani onun yaptıklarından memnuniyetsiz. Dişil enerji diyor ki nasıl istiyorsan öyle yap. Ben yoruldum artık. Seni kendi haline bıraktım ve dünyama çekildim dedi. Gerçekten de böyle açılımın genel enerjisi böyleydi. Eril enerji için bir kart daha çekmek istiyorum. Kolektifteki eril enerji, e, dişil enerjiyle ilgili ne hissediyor? Duygusu ne? Evet, bu kart daha, şu kart biraz tam sanki açılmadı. Bak bu eril enerji, <laughs> evet ben anladım enerjiyi. Şöyle, bu eril enerji kendisinde suç bulmayan bir eril enerji. Diyor ki sen kendini değiştir, söz veriyorum ben de kendimi değiştireceğim. Zaten burada da aynı. Diyor ki benden beklemek yerine sevgimi anla, yani beni anla, benden çok da beklentiye girme diyor. Burada da sen kendini değiştir. Hiç kendinde bir şey arayan birisi değil yani. Kendimi değiştirmem gerektiğini bilsem de bunda çok başarılı değilim. Çaba göstermem gerektiğini biliyorum ancak çoğu zaman kendimde bu gücü bulamıyorum. Evet, bulursa iyi olur çünkü dişil enerji yorulmuş.
Ee, evet, bugünkü enerjiler böyleydi. Bu kart başka bir şey söyleyecek mi diye e, <laughs> sordum ama dişil enerjinin enerjisini zaten anladık. Evet, bugünkü açılım böyleydi. E, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Düşüncelerinizi, duygularınızı e, yazabilirsiniz. E, bu arada bazen bireysel danışmanlık da soranlar olabiliyor. E, YouTube kanalı üzerindeki açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim adresi var. Oradan danışmanlık almak isteyenler bana e, ulaşabilir. E, umarım beğenmişsinizdir. Bugünkü açılım da böyle e, geldi. Dediğim gibi beğeni yapmayın. Yeni karşılaşanlar da abone olmayı unutmayın. Kanalı desteklemeniz videolarının aslında devamı gelmesi için de önemli benim için. Yani kanalın desteklenmesi önemli oluyor. O zaman e, görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu günler hepinize.